Babam uykuda rekora mı gidiyor ya?
Hakikaten benim de nazaran dikkatimi cezbetti. Bugün daha hali hazırda kendisini görmedim yani.
Dışarı mı çıktı acaba?
Vallahi dün gece evde otur otur sıkılıyorum. Tık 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 başlıyor falan diyordu ama.
Ay uykusunda hık diye gitmiş olmasın bu?
Lan şomazlı gamlı baykuş. Sen hık diye gidersin inşallah da hepimiz kurtuluruz. Şam şeytanı!
Bana Şam şeytanı diyemezsin, anladın mı? Bana Burhan enişte diyeceksin.
Bir odasına gidip bakayım hala uyuyor mu ya?
Hah.
Oho! Gençler siz yeni mi kalktınız ya? Biz dolaştık, dolaştık da geldik bile.
Biz derken?
Neredeydiniz babacığım?
Bu mahallenin zerzevatı hep cılk çıkıyor. Tahsin Bey'le erkenden pazara gittik. Benden cıvır olmasın. En cıvırından banadır olsun, badılcan olsun doldurduk geldik.
Sabah sabah. Bize de haber vermeden. Yorulmadınız mı babacığım?
Niye yorulsun? Dipçik gibi maşallah.
Volkan, kahvaltını hızlı et, mesai saat geldi.
La havle ve la kuvvete.
Kriz var hemşerim, müşteri veli nimetimiz. Hadi bakayım ya hızlı ye.
Tahsin Bey, sen benimle takı kursuna gelecek mi? Bak hatun kızlara kolye yaparık, küpe yaparık, sana tesbih yaparık. Bitmez bir de karşılıklı mavra yaparık.
Vallahi ben bu işleri pek severim Dilber Hanım. Ya zamanında ahşap boyama kursuna falan gitmiştim. Aklıma yattı doğrusu.
Kele yatsın yatsın. Bir ara gel gör altın, gümüş, zebil gibi ne incikler boncuklar aldım da salona serdim.
Oo, altın takımı yapacaksınız.
Ee, Dilber Koçarslanlı'ya da o yaraşır. Ne demişler? Altını bozdurayım, gerdana dizdireyim, İpek mendil dersin, göğsümde gezdireyim.
Hanım teyze sohbet tatlı da bu sebze meyve evine bırakalım yani. Daha işe gidecek ya.
Bu da neft yağı sürülmüş gibi beş dakika duramıyor. Haydi görüşürük Tahsin Bey.
Takı kursundan niyetliyim Dilber Hanım. Haber vereceğim.
Oo, yollu bunlar, yollu.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Babamı en zayıf noktasından vurmuş. El işi kursları.
Canım oyalansın garipler, ne var ki?
Ay çok safsın Makbule abla.
Ya kadın işi biliyor. Gidecekler haftada üç gün kursa. Çıkışta yok çay içelim. Ya bir, bir yemek mi yesek falan filan. Muhabbet alacak başını gidecek. Babamın duygusal boşluğundan faydalanıyor işte.
Fakat takı kursu için gitmiş altın boncuklar almış. Vay anasını ya. Ne para var bu Koçarslanlarda ha. İyi yere dükkan açtın kız.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı.
Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.